Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's, yani Freddy'nin mekanında 5 gece oynayacağız.
Yok amına.
Dilerseniz bu oyun bilmeyenler için anlatayım. Bu oyunda bir pizza dükkanında bir güvenlik şefiyiz. Biz bir güvenlik görevlisi olarak bu kaç tane var? 3, 4, yani 5 tane robot var. Golden Freddy'yi de sayarsak 5 tane animatör robotları kontrol edeceğiz saat 12'den 6'ya kadar. Şimdi bunlar bu katil robotlar neden saat 12'den 6'ya kadar deliriyor derseniz eğer, bunun ilginç bir gizemi var arkadaşlar. Yani güzel bir gizemleri var tabii bu oyunun. Dilerseniz ben anlatayım. Ya tabii ben kayıt dışı birazcık oynadım. 5. geceye kadar geldim ama bu sefer baştan başlayacağız. Bu gece. Bu sabah mesela bunlar mesela biz insanlar oraya eğlenmeye geliriz. Bunlar böyle şey yapar, böyle robotlar bizi eğlendirir, güldürür falan böyle böyle. Hani bildiğin şey yaparlar, böyle maskot gibi dururlar. Ama ondan sonra saat 12 olduktan sonra bunlar bir şey oluyor, böyle bir celalleniyorlar, anlıyor musunuz? <laughs> Böyle bir celalleniyorlar abi. Ondan sonra bunlara bir tamirci çağırmak yerine bir güvenlik görevlisi çağırdılar. Neden diye soracaksınız eğer. Yani her robot başına bir tamirci çok fazla para. Yani bunlar düşündüler, biz tamirci çağırsak bayağı para ödeyeceğiz. Yani bayağı para ödemek yerine neden güvenlik görevlisi çağırmıyoruz, öyle değil mi dediler. Ondan sonra 5 gece burada güvenlik görevlisi olarak bunları animatör katil robotları kontrol etmek için buraya görevlendirildik abi. Tabi o zamanlar asgari ücretle çalışıyoruz herhalde, 2012 yılları. Yani az bir para veriyorlar galiba bize, bilmiyorum. Yani 1200 1000 lira falan o civarlarda bir para. Ya ben olsam şahsen gitmem yani ben. Ya bana yani 50 milyon dolar verseler bile gitmem abi oraya yani, bırak. Yani canımdan kıymetli mi, öyle değil mi beyler? <clears throat> Neyse, dilerseniz oyuna başlayalım. Evet. Let's go. Evet, başlıyoruz abi. Freddy Fazbear Pizza. Yani bu pizza dükkanının adı da buydu zaten. Freddy Fazbear's Pizza. Evet, başladık abi. <clears throat> Bu arada bizi arayan bir güvenlik görevlisi olacak ama biz onunla konuşmuyoruz. O önceden alınmış bir ses kaydı arkadaşlar. Yani burada yanlış anlaşılmasın olay. Evet, telefon çalıyor. Alo diyelim bakalım. Alo. Alo. Şöyle biraz sesi kısayım. Heh. Hello.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Ha.
Evet. Evet, burada kameralara bakıyoruz. Burada bu oyundaki olay şu arkadaşlar. Biz burada kameralara bakıyoruz böyle. Robotları odamıza yaklaştırmamamız lazım. Eğer mesela bu ışığı yaktık, burada belirdi mi direkt hop böyle kapıyı kapatıyoruz. Yani tabii oyunda aranızda bilenler olabilir. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Allah belanı, ne oluyor lan? Hah! Oğlum dur lan, daha birinci gecedeyiz abi, ne oluyor? Arkadaşlar böyle ara sıra halüsinasyonlar oluyor tabi. Tamam ne konuştun ya, tamam abi. <laughs> Bırak beni artık. Tabi bu halüsinasyonların sebebi şey şu. Aslında biz bir katiliz. Yani şöyle diyeyim size. Bu adamın anlattıklarına göre biz bir katiliz. Neden diye soracaksınız eğer. 97 ısırığından bahsediyor burada. 1997'de bir robot mesela şu tilki olan Foxy bir tane çocuğu şurada ısırdı abi, şu sahnede. Yani birinci sahnede ısırdı onu böyle. Ağızlarından pis kokular falan ve kanlar falan geldiğini söylüyor burada. Biz şimdi bu güvenlik görevlisinin adı Purple Guy, yani mor adam diye geçiyor bizimki. Bu konuşan zaten Purple Guy herhalde, bilmiyorum. Mor adam. Bu robotlar bizden intikam almaya çalışıyorlar. Neden diye soracaksınız eğer. Biz onların bir katiliyiz abi, anlayacaksınız eğer. Biz bir katiliz. O robotlar bizi öldürmek için intikam alıyorlar abi her gece. Tabi saat 6 olduktan sonra bir şey yapamıyorlar. Çünkü hemen böyle ne bileyim normalleşiyorlar. Bilmiyorum yani neden öyle bir şey oluyor. Yani sağına soluna dikkat et diyor eleman. Seni burada avlarlarsa çok fena olur. Yani böyle böyle konuşuyor. Bir dakika. Burası kostüm odası galiba, aynen. Bu robotlar bizi öldürürse bunlar bizi bu kostümlerin içine sokuyorlar. Robot oluyoruz biz de galiba, bilmiyorum. Yani insansız bir iskelete dönüyoruz mesela. Bizi şu iskelete benzetiyorlar böyle. Oyunun gizemi de böyle abi. Dur şu oyunun sesini biraz daha açayım. Heh. Yalnız şunu yapmak çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Evet, hala konuşuyor. Evet, şu an hala yerinden ayrılmadılar. Şurası kamera, birinci kamera. 1B, 1A, kamera 7.
Necessary.
Evet.
Conserve power.
Kamera 5, kamera 1, C. Burası ecza dolabı beyler. Burası da mutfak ama bu mutfağın görüntüsü yok. Sadece ses alabiliyoruz buradan. O diyor. Abi ne oluyor lan? It's me. O benim diyor. Abi oğlum bu nasıl bir şey bu ya? Bakıyoruz abi. Sağımıza solumuza kimsecikler yok. Evet. Hala kimse yok. Güzel. Sağımıza solumuza. Buralar şey hemen arkamızdaki koridor. Oda yani. Biz şu U olan bizim odamız. Yani şu hemen bulunduğumuz oda. Burası da şey hemen arkasında kalıyor burası. Tabii biz bunu buradan göremiyoruz çünkü kameranın kör noktasında kalıyor. Tabii buradan Foxy koşuyor böyle. Mesela burası full açık olduğunda It's me yazarsa buradan Foxy böyle koşuyor abi. Bize merhaba diyor. Hello diyor. Bu arada arkadaşlar bugün Ramazan ayı. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Bakalım buralarda kimse yok. Abi, İnsan niye bunları buraya koyar ben onu anlamıyorum ya. Evet, ecza dolabında kimse yok. Evet, burada da kimse yok. Evet, bir Allah. Ağlayan suratlar lan. Abi bak görüyor musunuz? Ya bak bu oyunda 5 tane çocuk öldürülmüş diyorlar. 5 çocuk öldürülmüş. Bu robotlar ya biz güvenlik görevlisi olarak biz burada bir 5 çocuğu öldürmüşüz galiba. Onların halüsinasyonlarını görüyoruz galiba. Anlaşılan. Abi bu oyunun gizemi beni çok derinden etkiliyor ya gerçekten. Biraz da acıklı tabii. Evet. Burası da tuvalet. Sanırsam evet. Bir erkek bir kız. Evet. Burası da şey sağ taraf. Burası da sol taraf işte. Şu an kapıları kapatsa var ne kadar güvendeyim ha. Ama işte kapıları kapatamam çünkü altta power yazıyor. Power life. Onlar ne de diyeceksiniz eğer. Bizim enerjimiz oluyor onlar. Ya çok idareli harcamamız lazım. Çünkü idareli harcamazsak yani sıfır olduğunda bunlar bizi öldürüyorlar abi. Çünkü bütün elektrikler kesiliyor böyle bir anda. Burada USAG User Game öyle bir şey yazıyor işte. O şey böyle mesela atıyorum bunu açtım ya. Mesela bunu da açtım. O her arttığında daha hızlı bitiyor şarjımız.
Ya kullanım hızı onun daha doğrusu. <gasps> Allah, Bonnie çıktı. Eyvahlar olsun, Bonnie çıktı abi.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
<laughs> Ne yapacağız? Şu tavşan olanın adı Bonnie bu arada. Şu kuş olanın adı da Chica. Bu da Freddy işte, ayıcık. Maşa ile kocayı. <laughs> Biz güvenlik görevlisi Maşa oluyoruz. Freddy de kocayı. <laughs> Ne yapıyorsun lan? He? Ne bakıyorsun? Oğlum şunun tipe bak ya. Oğlum ne kadar korkunç ya. <gasps> Allah Chica. Oğlum nasıl bakıyor ya? Oğlum Chica'ya bak nasıl bakıyor bana. Allah ya Rabbi. Oğlum çok fena ya. Abi şundan çok korkuyorum ya ben. <laughs> Aha Bonnie gitmiş. Bonnie nerede? Aa bak Foxy de çıktı abi. <gasps> Burada. Abi burada. Burada. Nereye gittin şimdi? Abi nereye gitti bu? Eyvahlar. Aa eczacı dolabında, tamam. Bak Chica'yla bakıyor ya. Sapık gibi ya. Oğlum ne bakıyorsun lan? Oğlum bak git. Sütü sübyansın bak. Allah'ım yarabbim ne? Oğlum nedir ben senden çektiğim ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> Oğlum çok korkunç bunlar ya. Evet bakıyorum. Kimsecikler yok, tamam. Burada Bonnie var. Eczacı dolabında. Pusu yapıyor bize abi. Kadim pususu yapıyor bize. Eczacı dolabına geçmiş bize pusu yapıyor. Bak şurada hemen bir kapı var. Hemen orada abi. Bazen şey oluyor böyle. Mesela light'a basıyorsun abi. Light çalışmıyor böyle. Tık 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 sesler geliyor böyle. Yani hiçbir şekilde açılmıyor. Ne kapı kapanıyor ne ışık açılıyor böyle. O sistemi bozabiliyorlar bazen. Öyle bir sıkıntı olursa çok fena olur ya. Evet, Freddy hala ayrılmamış yerinden. Güzel. Freddy ayrılmasın. Ayıcık. Ayıcık ayrılma yerinden ayıcık. Evet. Bak. Aha saat. Saat 6 güzel. Saat 6 olduğunda herkes yerine geçiyor. Evet, öyle oyun bitiyor tabii. Yeah! Güzel. İkinci geceye. Aslında ikinci gece var ya çok zor ya gerçekten. Yani hadi tamam, birinci gecede neredeyse hiçbir şey yapmayarak geçiyorsun ama ikinci, oha hemen geç. Hemen çıktı ya. Şu Bonnie'nin favori odası burası galiba. Genelde burada duruyor ama bu. Hemen girer gitmez. Evet burası çocukların yemek yediği alan.
Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Şöyle bakıyorum. Aha burada burada.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Lan kamera bozuldu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Şş, sakin. Bir dakika dur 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 dur.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Nerede bunlar? Nerede bunlar?
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Chica burada abi. Counter terörist gibi duruyor orada. Bu nasıl bir duruş? Allah'ım ya Rabbim.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Tövbe estağfurullah.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Tamam, Bonnie burada. Bize yaklaşıyor şu an Bonnie. Tamam, Bonnie burada yaklaşıyor bize.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Evet, hala burada.
You might only have a few seconds to react.
Bizim bu kameralar niye 144 piksel çekiyor, ben anlamadım ya.
Not that it would be any danger, of course. I'm not implying that.
Baksana yani ne bileyim.
Also, check on the curtain for The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Tabi 90'lılarda kaldığı için 90'lıların kamerası anca böyle olur tabi beyler. Eskiden öyle miydi? Şimdiki kameraları görsen röntgen gibi anasını satayım.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Evet, saat 1 şu an. İkinci gecedeyiz ve saat 1.
Talk to you soon.
Yeter lan yeter! Yeter!
İşte evet. <laughs> Bizden biri gözükmemiz için diyecektim ama Allah. Oha hemen geldi lan. Hemen hemen arkamdaki odada bak. Hemen şu koridorun hemen arkasında. Hemen dibimde. Hemen dibimde. Chica gitti mi bu arada? Ha, Chica gitmiş zaten. Bak hala bakıyor bana. Ne bakıyorsun bana ya? Öyle. Ya oğlum bak git. Ya bırakın beni ya. Allah Allah. Tamam, burada yoklar. Güzel. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Oo, evet, kimsecikler yok. Güzel. Harika gidiyor. Uy bir dakika, bunlar bana niye bakıyor bunlar? Abi bunlar bana bakıyor şu an. Ay, bak şu an bakmıyorlar abi. İlginçtir. Bayağı ilginç yani şu an. Abi oyunda çok ilginç şeyler dönüyor ya gerçekten. Tamam, kimsecikler yok. Şöyle biraz etrafa bakalım ya. Evet, sağımıza solumuza kimse yok. Baksanıza abi, burada posterler var böyle. Afişler var bak. Bunlar herhalde çocukların çizdiği resimler galiba. Bak burada ikinci oyuna gönderme yapmışlar galiba. My Fu Die. My Die. Doğum günü partisi galiba. Oy Allah belanı. Oğlum sakin olun lan. <laughs> Oğlum şaka yaptım, durun. Herhalde doğum günü partisi var burada. Doğum günü partisi yaparken herhalde öldürülmüşler bu çocuklar, bilmiyorum artık. Bak burada da bir tane cupcake'imiz var. Tabii burada bir tane vantilatör. Oh bayağı serinletiyor ya harbiden. Abi şu vantilatörü var ya, kıracağım ha oğlum, çok sinir bozucu bir sesi var ya.
En çok bu güzel ya. Bu sese bayılıyorum ya. Şuraya bakın. <laughs> Bu oyuna bayağı bayılıyorum ya. Evet, sağımıza solumuza bakıyorum. Kimsecikler yok. Saat 2 bu arada. Şu an iyi gidiyoruz. Evet, Foxy bize bakıyor. Foxy ne bakıyorsun be? Allah. Foxy calm down. Evet Foxy'cim. Nereye röntgenledin beni be? Allah'ım ya Rabbim. Nasıl da sinsi sinsi bakıyor ya. Tilki olduğu nereden belli baksana. Allah belanı. <laughs> Uy, uy çok fena. Bonnie'cim gider misin hadi? Hadi bekletme. Müşteriyi bekletmeyin hadi. Aç yolu, aç yolu. Ha? İşte yola gelin haydi. Hadi ikile hadi. Evet, Freddy hala ayrılmıyor yerinden. Freddy bize naz yapıyor beyler. Freddy küstü bize, orada kalacak illa. Evet, Foxy inatlaşıyor gene orada. Tabi Foxy orada olması benim için daha iyi çünkü şöyle bir şey. Foxy genelde burada duruyor, bazen dışarıda duruyor, bazen de burada hiç olmuyor. Buradan bize doğru koşabiliyor böyle. Ve koştuğunda bu kapıyı kapatıyoruz. Buraya vuruyor. Bu kapıya vuruyor. Allah. Oğlum sen değil, Foxy diyorum. Allah Allah. <laughs> Hemen, hemen geliyor, hemen yani, hemen fırsat. Hemen fırsatı buluyor, hemen geliyorlar abi. Konuşturmama izin vermiyorlar ya. Böyle vuruyorlar, enerjimizi de yiyorlar biliyor musunuz? Yalnız enerji demiş ki enerjim bayağı bitiyor ya şu an. Biraz edareli harcayalım ya enerjimizi beyler. Evet, siz bu oyun hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu oyun aslında benim hoşuma gidiyor ya biraz. Allah, kameraları bozdular. Nereden geliyorsunuz lan? Aç şu kamerayı. Heh. Tamam. Kimsecikler yok, güzel. Tamam, etraf sakin şu an. Gayet iyi. Bakalım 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 bakalım. Abi bir ayak sesi geliyor. Allah. Oğlum bak git. Bak sütüsü bir yansın oğlum, bak git. Allah bela. Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum ne oluyor? Allah'ım çok korkuyorum. <laughs> Panik panik. Allah'ım panik. <laughs> Ben panikledim şu an. Bir dakika dur. Abi bunlar olması normal bir şey mi ya? Bak ben hiç böyle bir şey olmuyordu ya. Oynarken. Bak şu an kayıttayım, olmaya başladı ya. Hah tamam, gitti, güzel. Bu arada gittiğini şöyle anlıyorsun. Bak burada şu an boş bir şey var. Mesela burada belirdiğinde burada bir gölge beliriyor. Orada öyle olduğunda orada olduğunu gösteriyor. Böyle olduğunda işte gitmiş anlamına geliyor. Tabii buradan hala gelmiyor. Bak hala burada. Ya abicim gider misin ya? Git Allah aşkına, benden uzak dur ya. Yeter oğlum, siz benden ne istiyorsunuz? Ya oğlum. <laughs> Abi siz... Hah, bak gitti bu arada. Tamam güzel gitti. Bonnie'cim siz benden ne istiyorsunuz ya? Tamam Bonnie burada. Chica nerede? Allah, Chica yaklaşıyor. Bak gene kamerayı bozdular ya. Kamerayı niye bozuyorsunuz ya oğlum? Neredeler bunlar? Hiçbir yerde yoklar. Oğlum neredesiniz lan? Ha buradaymış. Tamam Bonnie burada. Ha Chica da burada. Allah belanı oğlum. Arkadaş şu tipe baksana ya. Ulan lead eyat diyor. Seni yiyeceğim diyor. Veya çok açım diyor. Bilmiyorum ne demekse artık. Ulan evlat olsan sevilmezsin ya. Seni annen doğurmamış ki, sıçmış. Bir boka yaradın da yok. Şu tipe bak ya. Allah'ım şunun tipe bak. Peygambere bıçak çekmiş gibi duruyor yani ya. <laughs> Tövbe bismillah ya. <laughs> Allah'ım ya. Tamam Fox hala bizi röntgenliyor şu an. Bak gene geliyorlar. Hadi oğlum saat 5. Bir saat kaldı hadi. Bak burada hala. Eyvah şarjımız 4 bu arada. Allah şarjımız 4. Hadi oğlum bitsin artık şu iş. Oh be. İşte bu be. Sonunda bitti. Evet güzeldi. Yay! Evet beyler 3. gecedeyiz şu an. Evet şu an bayağı iyi gittik ya. Yalnız bayağı iyi değil miydik ya? Evet gene telefon çalıyor. Alo. Alo Engin. Alo Engin. Ben duyuyor musun? Alo çekmiyor mu? Alo.
Hello, hello.
He alo Engin.
Hey, you're doing great.
He ne yaptın?
Most people don't last this long.
He hiç sorma ya. Arsayı sattık ya, ne yapalım, böyle bir daire aldık işte, böyle satılık.
Long things I'm not implying that they Eyes.
Lüks villa aldık işte.
That's not what I mean.
Ne yapalım ya? Eş kış koşturmaca seni sormalı ya.
Anyway, I better not take up too much of your time. Things are getting real tonight.
Hayda, ne diyorsun be?
Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
He. Derdin neymiş benimle? Hayda abi şu Bonnie'nin benimle derdi ne?
You know, no limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Engin. Manitasına yan gözle bakmışım öyle mi?
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to set up a mental skeleton.
Chica'ya mı? Abi ben Chica'ya yan gözle bakar mıyım?
I wonder how that would Yeah, never mind.
Estağfurullah ya. Olur mu öyle şey?
Scratch that. It's best just not to get caught.
Abi yok yok, sen yanlış biliyorsun ya. Yok, yanlış anlaşıldı herhalde ya. Ben öyle yan gözle bakmadım.
Okay, I'll leave you to it.
Yani iki gözümle baktım sadece ona.
See you on the flip side.
<laughs> Alo Engin, ne oldu? Evet, kapattı beyler. Engin kapattı. Bakalım şuralarda. Bak gene kamerayı bozdular. Tu bismillahirrahmanirrahim. Bak gene gidiyorlar bak. Bak Chica gene yaklaşıyor ya. Sonra ben yan göze bakmış oluyorum abi. Benim ne suçum var şimdi abi? Bak geliyorlar. Bak benim için geliyorlar. Allah hemen yanımda. <laughs> Chica sinirlendi. Eyvahlar olsun, Chica sinirlendi. Allah'ım şu tipe bak ya. Ne kadar. Ay Allah burada mı? Allah. <laughs> Buradaymış. Abi lan oğlum yürü git lan. Lan. Abi yürü git. Hoş. Gitti mi oğlum, hala burada ya. Beni röntgenliyor. Açmıyorum ulan. Sana inat açmayacağım o kapıyı, haydi. Bakalım ne yapabileceksin. Oğlum ne oluyor oğlum? Lan çek şunu yanından. Allah bismillah. Oğlum böyle bir şey olması mümkün değil. Normal bir şey mi böyle ya? <laughs> Lan çok korkuyorum. Bak oyun biraz beni germeye başladı bak. Şimdiden. Bakıyorum böyle ama yok kimsecikler, tamam. Oğlum yalnız bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama her gece atladığımızda şarjımız daha hızlı bitmeye başlıyor sanki de. Dur bakalım ya. Bak ayak sesleri geliyor. Bak ayak sesleri geliyor bak. Oğlum bak git. Bak ayak sesleri geliyor bak. Nereden geliyor? Sağdan mı soldan mı? Bonnie gitti mi bu arada? Tamam, Bonnie gitmemiş. Chica nerede? Evet, Chica mutfağı karıştırıyor. E tabi Chica iftarda tabi. Mutfakta yemek yiyor. E tabi kendince haklı tabi biraz. Hayırlı Ramazanlar Chica. Hayrola, iftardayız galiba. Allah kabul etsin Chica. Allah senin belanı versin Chica. <laughs> Allah'ım ya. Evet, Foxy bizi röntgenliyor hadi. Oğlum bak. Oğlum bana mı bakıyorsun?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Bakıyorsun öyle. Allah Allah.
Evet, Bonnie, şu an Bonnie'yi görmedim hala. Burada şu an. Eyvahlar olsun, Chica bana bakıyor. <laughs> Seni kıracağım diyor bana. Resmen tehdit savuruyor bana. Bu ne abi? Bir dakika dur dur. Abi bir kapıya vuruyor ama benim kapılar açık ya. Benim kapılar açık. Kapı vurma sesleri geliyor. Acaba ayak sesi mi onlar? Böyle dunk dunk diye bir ses geldi abi az önce. Bak gene geldi. Allah'ım yarabbim gene geldi. <laughs> Gelme, git git git. Oğlum kamerayı açmaya korkuyorum ya. Çok ciddiyim. Eyvahlar olsun. Evet, Chica bana bakıyor. Bakalım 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 bakalım. Evet, Chica hala bana bakıyor. Ya Chica sapık mısın nesin? Allah Allah. Ya yok, ben sana yan gözle bakmadım ya. Hala geliyor peşime.
FBI, open up!
Allah belanı. <laughs> Abi nasıl olabilir bu? <laughs> Allah. <laughs> Oğlum altıma sıçtım ya. <laughs> Ay ay ay. <laughs> Oy arkadaşlar. Oğlum hiç beklemiyordum ya. <laughs> Uf. İntikamını aldı harbiden. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Bayağı bayağı hopladım bildiğin yerimden. Evet. Benden daha fazla oynamamı isterseniz eğer bu oyunu sizlerle birlikte oynayabilirim. Tabi bir sürü oyun modları var böyle. Birinci oyun, ikinci oyun, üçüncü, dördüncü ve Five Nights at Freddy's Sister Location diye bir oyun. Yani beşinci oyuna kadar var. İsterseniz istediğiniz kadar oynayabilirim bu oyunu. Aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz bana. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.